Merhabalar, Beyaz Perde Topluluğu ve Beyaz Perde Akademi'nin birlikte sunduğu YouTube kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Biraz yoğun bir zamanda bir video çekiyorum. O yüzden bu video beklediğiniz gibi olmayabilir. Beklentilerinizin altında olabilir daha doğrusu söyleyeyim. Ama her zaman olduğu gibi bizler sizin için en iyilerini yapmaya çalışıyoruz. Evet, daha önceki videomda bahsettiğim gibi anime gecesinden bahsetmiştim. Bu anime gecesi Türkiye'de yapılmıyor ve planlanmıyor. Böyle bir şey düzenlenmiyor bile. Her pazartesi saat 8 ve 02 aralığında düzenlenecek. Online katılım da olabilir. Aynı zamanda bunun dışında şey de yapabilirsiniz. Beyaz Perde Akademi'nin kendi yerine davetiye de kazanabilirsiniz. Bu şekilde iki farklı katılım sağlanıyor. Anime gecesinde neler olacak? Ağırlıklı olarak Japon çizgi film sanatı olacak. Yani Japon çizgi filmlerinden hareketleneceğiz. Netflix ve Amazon Prime'ın bu konuda biraz bir arşivsel olarak şeyi var. Üstünlüğü var ama Beyaz Perde'de kendi arşivi var. Bu konuda da iddialıyız. Belli anime serilerini belli periyotlarda başlayıp bitirme gibi bir şeyimiz de olacak. Misyonumuz. Yani 3 anime dizi, bir film şeklinde, bir de manga olarak geceyi tamamlamayı planlıyoruz. Gece içerisinde tabii ki ikramlar falan da olacak. Yani Beyaz Perde Akademi'nin kendi yerinde katılırsanız, online olarak katılırsanız soru cevap şeklinde katılabiliyorsunuz. Yorumlardan yararlanabiliyorsunuz. Bu gibi <clears throat> unsurlar. Evet, anime gecesinden biraz bahsettim. Bunun dışında neler yapıyoruz, neler yapacağız? Yani bayram arifesine geldi, iş koşturmaları falan derken yani inanılmaz derecede yoğun ve yorgun geçiyor. Yani metal yorgunluk, mental demeyeyim de bir metal yorgunluğu da var üstümüzde. Bundan dolayı da enerjimizi pek aktaramıyoruz sizlere. Yani kafanızı dinlemeye ihtiyacınız olduğu dönemde size daha faydalı olabileceğimizi düşünüyorum.
Bu bakımdan yani Haziran ayında biliyorsunuz bir önemli gelişmeler olacak. Netmen'de de bunu belirteceğim. Disney Fox'un birlikte yaptığı bir şey, ortak platform diyeyim. Disney Plus. Disney Plus Haziran'da Türkiye'ye geliyor. Abonelik düşünüyor muyum? Yani düşünmeye başladım, en azından Disney'in klasikleri için buna değer diye düşünüyorum. Yani sinema biletlerinin inanılmaz derecede artmış olması, yani artık işin içinden çıkılamaz hale geldi. Yani bir bilet bir yıl içerisinde 25 liradan nasıl 46 liraya çıkar? Gerçekten anlamıyorum. Yani bu 46-48 lira, hatta öyle bir fiyatlar da var. 50 liraya da çıkabilir. Yani bu bir öğrencinin verebileceği fiyat değil. Yani öğrenci biletleri bir 5-6 lira daha düşük gerçi ama yani bu hafta sonu bir öğrencinin gidebileceği, hafta içi indirimli tarifeden yararlansa bile gidebileceği fiyatlar değil. Yani sinema kendi kendini baltalıyor. Bakın çok ciddi söylüyorum. Yani sinema işletmecilerine buradan son bir şeyim olsun. Uyarım olsun. Serzenişe geçtim artık. Bu bir uyarı. Batacaksınız. Yani ciddi anlamda söylüyorum. Bu fiyatlarla mücadele edemezsiniz. Sizin çok ciddi rakipleriniz var. İnanılmaz rakipleriniz var. Yani artık bu platformlar sinema salonlarına da desteklemiyorlar. Yani tamamen bireysel, tekli üyeler halinde bu şekilde bir şeyleri var. Ve artık çok güçlüler. Yani abonelik sistemi de olduğu için artık kaçarları yok. Yani insanlar evin ortamını bulamadıkları için sinemalara da gitmek istemiyorlar. AVM ortamlarına tıkılmak da istemiyorlar. Bu nedenden dolayı da hem maliyeti daha ucuza geliyor, hem konforu daha fazla oluyor, hem de seçenek fazla oluyor. Yani bir platforma üye olunca en azından yüzlerce seçenek ortaya çıkıyor ama sinemaya gittiğinizde sadece bir film izliyorsunuz. Yani ki ben sinemayı destekleyen bir taraftarım. Yani öyle bir muhafazakar yapım da var maalesef. Ama bu uyarımı dikkate almamakla ne kadar kötü bir durumda olduğunuzu fark edeceksinizdir umarım. İş işten geçmeden farkına varırsınız. Çünkü sinema salonları kapandığı andan itibaren yerine yenisi yapılmıyor ya da yeni bir sinema salonu farklı bir yere açalım demiyorlar. Kapandığıyla kalıyor.
Yani bu bir kültür yok olması, kültür erozyonu diyebilirsiniz. Ben bunu hiç istemiyorum. Ya makulü neyse o olsun. Yani 10 lira olmasın elbette. Yani bu koşullarda hani bir bilet fiyatı 10 lira 15 lira olmaz. Yani 20-25, yani bu fiyat aralığı. Hadi maksimum 30 lira olsun. Yani bunların üstüne çıkmaması gerekiyor. Çünkü siz bir salonda atıyorum en az 100 kişi var. En küçük salonu düşünsek bile 50 kişi geliyor oraya. Yani bunu pandemi koşulları da kalktığı için artık rahatlıkla tolere edebilirsiniz. Kaldırabilirsiniz. Yani maliyetiniz tek bir şey var. O da filmin kendisine ya da film dağıtıcısının kendisine olan bir maliyetiniz var. Onun dışında bir maliyetiniz kalmadı artık. Yani elektrik kısıyorsunuz, klimaları açmıyorsunuz. Ondan sonra ne diyeyim, afiş maliyetiniz yok. Reklam yapma derdiniz yok. Instagram'da vesairede bilmem ne de çok daha ucuza kendi reklamınızı yapabiliyorsunuz. Filmler kendi kendi reklamını yapabiliyorlar. Yani dediğim gibi bu sinema salonları ve sinema salonu işleticilerini, işletmecilerini, dağıtımcılarına son uyarım. Bir daha ben böyle bir şey söylemeyeceğim artık yani. Hani çünkü yoruldum. Benim de tüy bitti. Anlamıyorlar, anlamak istemiyorlar. İşlerine geldiği gibi filmler gösteriyorlar. Saçma salak filmlere dünyanın paralarını yatırıp ve çoğunlukla da zarar ediyorlar. Ya o filmlerin hasılat elde ediyor gözüküyor olabilir. Belli bir oranda bir şeyi olabilir. Ama bu sizin sürekli olarak hasılat elde edebileceğiniz ya da gelir elde edebileceğiniz anlamına gelmiyor. Esas sinema seyircisi filme gider. Yani oyuncuya ya da sinema salonuna falan gitmez. Yani iyi bir film atıyorum 10 kilometre ötede oynuyorsa sinema salonunda onu izlemek istiyorsa o seyirci oraya gider. Yani böyle bir sinema izleyicisinin Artık ne diyeyim, bağlılığı da var. O şekilde. Kelimeyi tam bulamadığım için şey yapamadım. Neyse, uzun bir video oldu biraz. O yüzden burada kısa kesiyorum. Burada kesiyorum daha doğrusu. Yeni etkinlikler ve yeni şeylerle ilgili olarak da tekrar bir video daha yapacağım. Bayram dönemindeyiz herhalde. İyi bayramlar dileyim. Yani 1 Mayıs'ınız da kutlu olsun. Emek ve dayanışma günümüz. Aynı zamanda Ramazan bayramımız da kutlu olsun. İyi günler.